Merhaba sevgili örgü sever dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün bu maskenin yapılışını paylaşacağım. Maskemin yapılışına geçmeden önce sizlere maske hakkında biraz bilgi vereyim. Maskemiz şöyle uzunca bir bantı olan ve ağız kısmı olan bir maske. Kullanımı gayet rahat. Kulağa ve yüze hiçbir rahatsızlık vermeyen güzel bir maske. Ben bu maskemizin yapılışı için orta kalınlıkta bir ip kullandım ve 3,5 numara bir şiş tercih ettim. Evet, maskemizin yapılışına geçelim. Maskemizin yapılışına geçmeden önce sizlere diğer modellerini de göstermek istiyorum. Evet, bu da aynı maskenin tomurcuklu modeli. Ve bu da başka bir rengi. Evet. Maskemizi yapmaya başlarken şişimize 9 ilmek atıyoruz. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek attıktan sonra 36 diş olmak üzere haroşa örüyoruz. Bu bizim ilk taraftaki, yani bir taraftaki bantımızı oluşturacak. Evet. Benim verdiğim sayılar ve ölçüler orta kalınlıkta bir ip için ve yetişkin için bir ölçüdür. Eğer daha küçük kişiler için, çocuklar için yapmayı planlıyorsak bant kısmındaki 36 diş haroşayı aynı kalınlıkta ip ve şiş için 36 değil de 30 veya 32 haroşa diş olarak hesaplayabiliriz. Evet. İkinci sıramızı da bitirdik.
Çok kolay bir maske yapımı. Bir akşamda bir tane yapmanız çok çok mümkün. Yapıp arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Çocuklarınıza kullanabilirsiniz. Evet, haroşelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Ta ki 36 diş olana kadar. Evet, bakın iki diş haroşemiz şu an oluştu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haroşelerimiz hızla ilerliyor. Şu an 1, 2, 3, 4 diş haroşemiz oluşmuş durumda. Biz bunu 36 diş olana kadar tamamlayıp daha sonra artırmalara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, 36 diş haroşemizi böylece bitirdik. Burası bizim maskemizin ön yüzü. Bakın başladığımız yer sağda, şu an bitirdiğimiz sırada ip sağda. Her iki ip sağdayken ben ön yüzüne bir işaret koyuyorum maskemizin. Şöyle ufak bir aparatla. Çünkü artırmalarımızı, bunu koymamızın sebebi artırmalarımızı ön yüzden yapacağız. Karıştırmamak adına kolaylık olsun diye yaptık. Evet, şimdi artışlarımıza geçiyoruz.
Şu an şişimizde 9 ilmek var. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Aynen bantta da yaptığımız gibi. İkinci, üçüncü ve dördüncü ilmeğimizi ördükten sonra ortadaki kalan tek ilmeğe bakın, sol tarafta da 4 ilmeğimiz var. Ortadaki kalan ilmeğin altından gizli bir artırma yapıyoruz. Yani 5. ilmekten artırma yapıyoruz. 5. ilmeğimizi de örüyoruz ve bir sonraki ilmekten tekrar artış yapıyoruz. Böylece bu sırayı 2 ilmek artırmış olduk. Örgümüzün tersine geçtiğimizde bu yüzde hiçbir artırma yapmadan haroşa örmeye devam ediyoruz. Ve tekrar ön yüzdeyiz. Şu an şişimizde 11 ilmeğimiz var. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. ilmeği ördükten sonra bu sırada 6. ilmekten gizli bir artış yapıyoruz. 6. ilmeği örüyoruz. Hemen yanındakinden bir artış daha yapıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. Tekrar arka yüzdeyiz. Yine arka yüzde hiçbir işlem yapmadan ilmeklerimizi haroşa örmeye devam ediyoruz. Örgümüzün sonuna kadar arka yüzde sadece haroşa öreceğiz. Artırma, eksiltme olmayacak.
Evet, tekrar <clears throat> ön yüzdeyiz. Birinci ilmeği örmeden aldık. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ilmeği de örüyoruz. Ve şu an şişlerimizde toplam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ilmek var. 13 ilmeğin ortasındaki ilmek 7. ilmek, 2, 4, 5, 6.'yı da ördükten sonra ortadaki ilmekten bir artış yapıyoruz. Ve örmeye devam ediyoruz. Yine bir sonraki ilmekten bir artış daha yapıp ön yüzü tamamlıyoruz. Yine arka yüzdeyiz ve ilmeklerimize hiçbir işlem yapmadan sadece haroşa örüyoruz. Evet, artık bundan sonra <clears throat> ön yüzde şöyle bir yol izleyeceğiz. İlk 6 ilmeği ördükten sonra ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz her zaman. 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğimizi ördükten sonra 7. ilmekten şuradan tekrar gösteriyorum. 7. ilmeğin altından yine gizli artırma yapıyoruz. Artık hep böyle yapacağız. 6. ilmekten sonra artış olacak. Ta ki diğer şişimizde 6 ilmek kalana kadar. Diğer şişimizde 6 ilmek kaldığında 6. ilmekten bir gizli artış daha yapıyoruz. Ve örmeye devam ediyoruz. Bundan sonraki artışlarımızı ben şuradan size daha ayrıntılı göstereyim. Evet, bakın şu an biz şu sıralardayız. Artışlarımızı artık 6 ilmekten hemen sonra yaptığımızda bakın düzenli bir artış görüyorsunuz. Bu şekilde devam edecek.
Ve biz bunu şişimizde 49 ilmek olana kadar, yani şu orta noktaya gelene kadar örmeye devam edeceğiz. Orta noktadan sonra artık kesme işlemlerimiz başlayacak. Tekrar şu üçgen yapıyı elde edebilmemiz için. Evet, şimdi devam ediyoruz. Yine örgümüzün arka sırasındayız. Hiçbir işlem yapmadan sadece haroşa örüyoruz. 1-1,5 saatte yapabileceğiniz çok kolay, basit bir model ama çok kullanışlı bir model. Yaptığınızda sizler de göreceksiniz inşallah. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Bir defa daha artışı gösteriyorum. 6 ilmek örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimizi ördük. Her zaman artık 7. ilmeğin altından gizli artış yapıyoruz. Bir ilmek artırdık ve örmeye devam ediyoruz. Diğer şişimizde 6 ilmek kalana kadar ördük. 6. ilmeğin altından tekrar gizli artış yapıyoruz. Ve örmeye devam ediyoruz. Evet, şişimizde 49 ilmek olana kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Evet arkadaşlar, maskemizin ilk yarısını bitirmiş durumdayız. Biraz özetleyelim. Maskemizi yapmaya buradan başladık. 36 diş haroşa ördük. 9 ilmek üzerine 36 diş haroşa ördük. Ve daha sonra buradan artırmalara başladık. Ve şişimizde 49 ilmek oluncaya kadar her iki taraftan birer ilmek artırdık. Dolayısıyla her ön yüzde 2 ilmek artırmış olduk. Ve tam maskemizin orta kısmına geldik. Şu an şişimizde 49 ilmek var. Bu aşamadan sonra Bitmiş maskemde de gördüğünüz gibi artık eksiltmelere başlayacağız. Yani kesmelere başlayacağız. Orta noktadan yukarıya doğru kesme işlemine başlıyoruz. Evet, yine ön yüzdeyim. Başladığım taraftayım. Şu anda ipim de başladığım tarafta. Evet, devam ediyoruz. Yine 6 tel sağ taraftan örüyorum. Yine bir bilgi vereyim. Biraz şu kenar kısmın tutucu olması açısından ilk iki ilmeği ördükten sonra hafifçe sıkarsanız daha güzel olacaktır. Evet, 3, 4, 5 ve 6. ilmeğimizi ördükten sonra kesme işlemini şu şekilde yapıyoruz. Ön yüzün daha düzgün gözükmesi için 6. ilmekten sonra 7. ilmeğimizi sağ şişe alıyoruz. Bakın arka taraftan sağ şişe alıyoruz. 8. ilmeğimizi de sağ şişe alıyoruz. Ve sonra soldaki şişimizle her iki ilmeği birden sol taraftan alarak içe yatık bir vaziyette kesiyoruz. Ve ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Sol tarafa doğru ilmeklerimiz azalıyor. Evet. Sol tarafa yaklaştık. Şimdi sol tarafta 8 ilmek kalana kadar örüyoruz. 2, 4, 6, 8.
Şu iki ilmeğimizi de örelim. Evet. Şu an sol tarafta 8 ilmeğim kaldı. Bunun da aynı şekilde iç tarafa yatık olması için bu tarafa geldiğimde 7. ve 8. ilmeği soldan, 7. ve 8. ilmeği şu şekilde arkalarından alarak ikisini birlikte kesiyorum. Evet, sol taraftaki kesme işlemimiz de bu şekilde. Evet, arka yüzde her zaman olduğu gibi ilmeklerimizi sadece haroşa örüyoruz. Evet, iki ilmeğimizi ördükten sonra biraz sıkmayı unutmayalım. Arka ilmeklerimizi örmeye devam ediyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Bir kere daha size kesme işlemini göstermek istiyorum. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İkinci ilmeğimizi ördük. Biraz sıkılaştırıyoruz ve devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6. ilmeğimizi ördük sağ taraftan. 7. ve 8. ilmeğimizi şu şekilde sağ şişimize alıyoruz örmeden. Sonra sol şişimizle sol taraftan her ikisini birlikte alarak kesiyoruz. Evet, kesme işlemimiz böyle. Evet, sol tarafta 8 ilmek kalana kadar örüyoruz. Sol tarafta 8 ilmeğimiz kaldı mı? 7. ve 8. ilmeği arka taraftan alarak şu şekilde ikisini birlikte kesiyoruz. Ve sıramızı tamamlıyoruz. Şu an şişimde 15 ilmek kaldı ve örmeye devam ediyorum.
5 ilmek ördüm. 6. ve 7. ilmeğimi ters çevirip sol şişim ile ikisini birlikte kesiyorum. Ortadaki teli örüyorum. Sondan 6. ve 7. ilmeği kesiyorum. Ve örmeye devam ediyorum. Ve tekrar ters yüzündeyim. Evet, şişimizde 13 ilmek kaldı. Yine 13 ilmek, ortada bir ilmek bırakarak iki yanındaki ilmekleri keseceğiz. Dolayısıyla baştan 4 ilmeğimizi örüp sonra kesme işlemimizi yapacağız. 1, 2, 3, 4. İlmeklerimizi ters çeviriyoruz ve birlikte kesiyoruz. Ortadaki ilmeği örüp sonraki iki ilmeği birlikte kesiyoruz. Şimdi şişimizde 11 ilmeğimiz kaldı ve ters yöndeyim. Ters yöndeki ilmeklerimi ördükten sonra ön yüzden bir kere daha kesme işlemi yapıp diğer taraftaki bant kısmına devam edeceğim. Evet, son defa kesmemizi yapıyoruz. Evet, şimdi 3 ilmek örüyorum. Sıradaki 2 ilmeği ters çevirip kesiyorum birlikte. Bir ilmek örüyorum. Tekrar sıradaki 2 ilmeği kesiyorum.
Evet, şişimde 9 ilmek kaldı. 9 ilmeği aynen bu tarafta başlangıçta yaptığımız gibi 36 diş haroşa olana kadar örmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, maskemizi bitirdik ve sonra buradan diktik. Evet, arzu edenler iç kısmına benim diğer şu maskede yaptığım gibi ekstra bir içlik dikebilirler. Şöyle daha detaylı da göstereyim. Arzu edenler bu şekilde de kullanabilir. Maskemizin yapılışı böyle. Kanalımı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.